Evet, merhabalar benim değerli Ege'den Medya Haber takipçilerim. Yine sizlerle bir yüz yüze programındayız. Bu haftaki konuğum e, Kuşadası Cemevi'nin başkanı, eski Eğitim Sen başkanı, e, eğitimci ve aynı zamanda e, bize de e, kat, bize de katkılar olan değerli bir dostum, kardeşim Erdal Kılınç var e, programımızda. Merhaba Erdal kardeşim, programımıza hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk, teşekkür ederim. Siz de onur verdiniz. Hoş geldiniz.
Erdal'cığım, çok programlar yaptık sizinle.
Evet.
Bilmiyorum kaç tane program yaptık. Ee, beraber çalışmalarımız oldu. Ee, bu programı yapma amacımızı konuştuk sizinle daha önce. Ee, önümüzdeki günlerde iki Temmuz. Bununla ilgili sizin faaliyetleriniz var Kuşadası Cemevi olarak. Ee, etkinlikleriniz oluşacak. Bunları konuşacağız. Fakat bunlardan önce siz, hani bizim Kazım Koyuncuoğlu'nun söylediği gibi ben Karadenizliyim, e, şairim, müzisyenim ama her şeyden önce ben bir devrimciyim. <laughs> Deyişi var. E, siz bir öğretmen ağzıyla e, bizden sonra gelecek kuşaklara e, bu bir hem de ders anlamında olsun, bir bilgilendirme anlamında olsun, bu iki Temmuz'u anlatabilir misiniz sizden rica etsem?
Öncelikle hoş geldiniz. Ve şunu hep söylüyorum, bir daha söyleyeyim. Ege Medya Haber'in bir temsilcisi olarak Ege Medya Haber'i hem Kuşadası Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı Cemevi olarak hep yanımızda gördük. Hem etkinliklerimizin duyurulmasına, organizasyonun duyurulmasına, anmalarımızda, yaslarımızda hep yanımızda oldunuz. O anlamda sizin şahsınızda bütün Ege Medya emekçilerine teşekkür etmek istiyorum.
Biz teşekkür ederiz. Beraberce biliyorsunuz bizim çalışmalarımız komünal.
Aynen, aynen öyle.
Komünal. Hep beraber bir şeyler koyuyoruz ortaya.
Şimdi bundan tam otuz bir yıl önce bu ülkede çok kötü bir şey oldu. iki Temmuz'da Sivas'ta, Sivas'ta Pir Sultan Abdal'ı anma etkinlikleri de olsa Sivas'a giden otuz üç canımız gerçekten belki günümüzde, günümüzün Kerbela'sı dediğimiz bir de diri diri insanlar yakıldı. Yani bunu söylerken bile insanların tüyleri diken diken oluyor tabii doğal olarak da. Ee, yani bugün Temmuz, Temmuz ayı en sıcak mevsim. Ee, bu sıcaklığı biz otuz bir yıl önce gerçekten insanların yangınıyla hiç yüreğimize sönmedi desek yeridir. Peki neden böyle bir şey yaşandı? Öncelikle şunu hep söyledim, hep söylerim. Bu ülkede katliamlar yaşanırken katliamlar bir plan ve program doğrultusunda yaşandığını düşünenlerdenim. Sivas katliamı da aslında öz itibariyle Alevilere yapılan bir katliam olmasına rağmen sadece hedefinde Alevilerin olduğunu düşünüyorum. Çünkü oradaki amaç gerici, yobaz bir sürü, gerici yobaz sürüsü vardı ve planlı programlı bir Eylem etkinlikleri içindelerdi. E, bunlar oraya gelen insanların aidiyetine bakmamaksızın, yani bunlar Alevi, Sunni, inanıyor, inanmıyor, ateist bakmamaksızın orada bir daha önce planlanan, belki birileri tarafından planlanan bir katliamı gerçekleştirdiler. Buna da e, Alevi katliamı denilmesine rağmen şunu söylediler. Bu sadece Alevi'den sorumlu değil herhalde. Yani o güruh e, Cumhuriyet Sivas'ta kuruldu, biz Sivas'ta Cumhuriyeti yıkacağız sloganı sanırım sadece Alevi'lere has bir slogan olmasa gerek.
Evet.
E, işte gerçekten ellerinde biz bidon, benzin bidonlarla gezip e, Cumhuriyet'in değerlerine saldıranlar, laikliğe saldıranlar, ülkenin çağdaşlığına saldıranlar sadece Alevilere yönelik bir saldırı olduğunu falan düşünmüyoruz. Şunu çok net bir şekilde söylüyoruz. Sivas katliamı da tıpkı Maraş katliamı gibi, Çorum katliamı gibi, Malatya'da, Dersim'de yaşanan katliamlar gibi bir, bir aydınlara, demokratlara, devrimcilere, sosyalistlere, bu ülkenin aydınlığına yana olanlara, bu ülkenin demokrasisine yana olan insanlara zihniyete yapılan bir saldırı olduğu için bu saldırıya karşı anmalarda da, bu saldırıya karşı durmakta da bu insanların hep beraber ortak hareket etmesi gerektiğini düşünmeliyiz. Yani sadece bu anma Alevilerin anması değil ya da sadece bu olaylara karşı çıkma Alevilerin sorunu değil, bu ülkede yaşayan çağdaşım, demokratım, seküler yaşamı savunuyorum, laikim, devrimciyim, sosyalistim diyen her kim varsa bu tür gerici katliamlara karşı durması gerekiyor. Ki biz de Kuşadası anmaları, bu etkinlikleri eskiden beri bu güçlerle beraber yapıyoruz. Yani kimlerle beraber yapıyoruz? Bu ülkenin demokrasisine yana olanlarla, çağdaşlığına yana olanlarla, sosyalistlerle, devrimcilerle, demokratlarla, yani bir cümle kendini aydın sayan, ülkenin çağdaşlığına yana olan, bu ülkenin kuruluş değerlerine saygı gösteren kim varsa onlarla beraber anma etkinliklerimizi planlıyoruz. Onlarla beraber yapıyoruz ve bu anmanın, bu katliamın da esas hedefinin bu olduğunu düşünüyoruz. Çünkü esas hedef laiklik ve çağdaşlıksa bunun için sadece Aleviler ve belli bir kesimi saymak yanlış olur. Onun için bu katliam öz itibariyle çocuklarımıza ve geleceklerimize söyleyeceğimiz öz itibariyle bu katliam sadece Alevilere değil, bu ülkenin geleceğine yapılmış bir saldırıdır. Ee, ve şöyle de bir şey söyleyeyim. Bu katliamlar insanlara karşı işlenen suçlardır. İnsanlara karşı işlenen suçlarda zaman aşımı olmayacak, hep olmaz, olmamalıdır.
Olmaması
Maalesef Sivas davası e, zaman aşımına uğratılarak e, ve orada cezaevinde yatan bir iki kişi de hem kalmadı ve İHAL veya buna benzer şeylerde faydalanarak çıkarıldı.
uğratıldı. Kalmadı.
Biz hep diyoruz, biz yakanları da aklayanları da asla unutmayacağız. Ee, sadece unutmamakla yetmiyor. Bu ülkede bununla ilgili de bütün kamuoyunun az önce saydığım kesimlerin de buna karşı dirençli bir şekilde su alanda, hayatın her alanda mücadele etmesi gerektiğini sanıyoruz. Çünkü bu sorun sadece bizim sorunumuz değil. Bu sorunla ilgili sorun bu ülkenin genel bir sorunudur. Sadece e, Alevilere yönelik bir katliam olarak algılamak yanlış olur. Çünkü katledilenlerin biri e, Müslüman bile değil. <laughs> Tabii yani otuz üç canımızdan birimizde biri de e, yurt dışına gelen bir can.
Evet.
Oraya giden insanlar, on yaşında bir Koray Aydın var. on yaşındaki bir çocuğun e, katliamda e, katledilmesi hangi zihniyetten olabilir?
Evet. Manolya vardı kardeşim, küçük çocuklar.
Kime bir şey yapalım? Yani bir tarafta Asım Bezirci yazar, bir tarafta Koray Aydın. E, yani bunları katletmeyi hayal eden bir zihniyet değil. Ya şunu da çok net söyleyelim. Bu katliam kendiliğine gelişen bir katliam olduğunu falan düşünmüyoruz. Çünkü e, biz seninle çok eylemlere gittik. Eylemlere gittiğimiz zaman on beş dakikada etrafımızı polisler sarıyor, jandarma sarıyor, geliyor. Ve Sivas'ta iki gün, üç gün boyunca maalesef katliamlar göz göre bağıra bağıra geldiği halde orada bildiriler dağıtılmasına rağmen e, katliam bildirileri dağıtılmasına rağmen devlet müdahale etmemiş. Gelen asker kesinlikle gerici bir müdahale etmiyor. E, yine oradaki polis kesinlikle yetersiz, yet, oradaki polis müdahale etmiyor. E, daha önce dönemin belediye başkanı tarafından tesadüf müdür bilmiyorum. Taş yığınlarının oraya dökülmesi, getirip kadın taşlarına dökülmesi e, ne karşı devlet hiçbir şekilde müdahale etmemesi, bunun da bir tesadüf olduğunu falan düşünüyoruz. Yine katliam içindeki insanların orada katliam organize edilme tıpkı Maraş'ta olduğu gibi sadece Sivas'lara yüklemek de doğru olmaz. Çünkü Türkiye'nin dört bir yanında bir sürü gerici unsur oraya giderek o katliamın planlamasını da hazırlığını da yapmıştır.
Tabii ki.
Çünkü öncesindeki gazete yayınlarına bakılırsa, daha önce orada o gerici unsurun dağıttığı bilgilere bakılırsa bu katliamın ne kadar planlı, ne kadar programlı olduğu önceden bilinmesine rağmen devlet güçleri hiçbir şekilde buna müdahale etmemesine bizim için tabii e, manidar olarak değerlendirmiş olalım.
Evet, benim değerli kardeşim, e, bu açıklamaların için teşekkür ederim. Bizim yaşımızda olan e, çok kişi bunu yakından tabii e, izledi, biliyor bu e, katliamı. E, yapılan bir yüz karası olay tabii ki. Bu hiçbir şekilde e, bu şey gösterecek hiçbir taraf yok. Yani müdafası savunması olacak bir şey değil bu. Yani kesinlikle değil. Evet. Bizden sonraki nesillere de unutturmamak adına bu e, iyi oldu diyorum. E, tabii e, sizin e, Kuşadası e, çerçevesi içerisinde etkinlikleriniz de oluyor. Özellikle e, iki Temmuz Madımak katliamını, bu katliamla ilgili olarak etkinlikleriniz var. Bunlardan bir tanesi sanırım e, pazar günü bir etkinliğiniz var.
Tabii.
Yine Cemevi'nde bir etkinliğiniz var e, diye biliyorum. Doğru mu biliyorum? E, ondan sonra iki Temmuz günü meydanda bir etkinliğimiz var.
Bir etkinlik.
O meydanla, ya bunlarla ilgili bir e, sizden direkt sizden e, ilk ağızdan bilgileri almak isterim Ege'den Medya Haber takipçileri adına.
E, çok teşekkür ederim. E, şunu söyleyelim, bir sefer E, derdimiz sadece bir katliamı anmak değil. Yani her iki Temmuz'a çıkıp alanlarda işte böyle katıldı, şöyle katıldı öte katliamın anmanın bir hedefi, amacı olmalı. Bu amacımız da şu, yani otuz insanın diri diri katledildiği bir yerde bunun sebeplerinin, sonuçlarının ne olduğunu topluma anlatılması gerektiğini düşünenlerdeniz. Yani kendi inancımıza göre, kendi kültürümüze göre, kendi gelenek ve göreneklerimize göre. Ne zamana kadar bizim otuz üç şehide sözümüz var. Diyoruz ki bu katliamı yapanların adil bir şekilde yargılanıp cezalarını alıncaya kadar, Madımak Utanç Müzesi oluncaya kadar biz bu anmalara devam edeceğiz. Çünkü dünyanın her yerinde yaşanan katliamlarla ilgili gelecek nesillere ders olsun diye orası ya müzeye dönüştürülmüş ya katliam anıtları oluşturulmuş. Çünkü sebebi de şu, gelecek nesil o katliamları görüp asla öyle bir şey bir daha yaşanmasın diye hedefleniyor. Bizim amacımız da Kuşadası'nda yaptığımız anma programımızın amaçlarından biri de bu. Yani Kuşadası'ndaki her aydın insana, her insana, her çocuğa bu katliamın amacını anlatabilmek. E, kat, ileride yaşanabilecek bir yaşanan katliamı önlemek, katliamların bu topluma ne kadar böldüğünü, bu toplumu ne kadar kötü yöne götürdüğüyle ilgili bir anı bırakmak, bir e, amaç gütmek. Bununla ilgili e, dediğim gibi biz Sivas Utanç Müzesi oluncaya kadar katliama katılanların, yargılanan her en alt kademeden en üst kademeye kadar insanların yargılanıp ceza alıncaya kadar biz bu anlamlara devam edeceğiz. Toplumu bu anlamda bilinçlendirmeye devam edeceğiz. Kuşadası'nda bununla ilgili bizim Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Bakanı Gençlik Komisyonu'nun pazar günkü bir etkinliği var. Biz beraber organize ettiğimiz, bizim esas itibariyle görevin ve amaç olarak Gençlik Komisyonu'nun yaptığı bir salon etkinliğimiz var. Konferans salonumuzda akşam saat on dokuz otuzda bir televizyon gösterimi, yine bir konuşmalar ve Cem Doğan bir sanatçımız var. Sanatçımızla, deyişlerimizle, duazlarımızla, yine bizim inancımızın, bizim kültürümüzün bize öğrettiği öğretiyle oradaki şehitlerimizi anmış olacağız. Bunu alan Cemevi, Cemevi içinde konferans salonumuzda yapacağız. iki Temmuz'da da saat yine on dokuz otuzda El Heykel'inde Davutlar Cemevi ile beraber organize ettiğimiz kısa bir yürüyüş ve basın açıklaması yapacağız. Yine basın açıklamasında Türkiye'de her yerinde olduğu gibi o gün bu utancın neden yaşandığını da yüksek sesle dile getireceğiz. Şunu çok net söylüyoruz. Yani biz bu katliamı anarken, e, katliamı anarken, katledilenleri değil, bütün katliamları sayarken biz Başbağlar katliamını da bunun içine koyuyoruz. Yine Almanya'da yaşanan, o tarihlerde yaşanan katliamı da bu sürece koyuyoruz. Yine Maraş'ta, Çorum'da, Malatya'da, Gazi'de, Gezi'de yaşanan bütün katliamları da bu minval üzerine görüyoruz ve bunların yaşama sebeplerini toplumumuza, çocuklarımıza anlatıyoruz ki bu katliamlar bir daha yaşanmasın. Bu toplum böyle ayrışmalara, böyle bölünmelere vesile olmasın. Ee, benim bir tek amacımız bu. Ve anarken de tabii doğaldır ki biz Alevi toplumuyuz. Alevi toplumu kendi inançlarına, kendi öğretisine göre anmaları da özümseyerek yapar. Onun için mesela salon etkinliğimiz daha çok inançsal anlamda hem deyişlerle, sazla, sözle, e, duaz imamlar dediğimiz duazlarla on iki şehidimizi anmış olacağız. Alan etkinliği de yine bütün e, herkesin katılabileceği bir basın açıklaması yapacağız. Bu arada az önce anlattığım Sivas katliamının katliamı yapanların amaçlarının bu ülkeyi e, çağ dışı bir zihniyetle götürmek, bu ülkedeki cumhuriyet değerlerine, ülkenin kuruluş değerlerine hesaplaşmaya çalışmak, yine Sivas'ta onların deyimiyle kurulan cumhuriyeti Sivas'ta yıkmaya çalışan insanlara karşı sadece biz Aleviler alanda olmayalım. Bu ülkede ne kadar demokrat, ne kadar çağdaş, ne kadar laik, kendi seküler yaşama adamış, bu ülkenin çağdaşlığında, demokrasisinde yana olan, ülkenin kuruluş değerinde yana olan kim varsa o gün yanımızda görmek istiyoruz. Çünkü biz Aleviler için Sivas gerçekten ikinci Kerbela olarak algılıyoruz. O gün yanımızda olanları da unutmayacağız. Yanımızda olmayanları da e, hafızamızı bir kenara yazacağız.
E, şimdi tabii bu e, ben öncelikle otuzunda yapılacak e, etkinlikte bir sanatçı e, arkadaşımızla gelecek sanırım. Kimdi o?
Cem Doğan bir sanatçımız var, bizim canımız.
Cem Doğan e, e, geliyor. E, Cemevi'nin içerisinde bir salonumuz var.
Kongre salonumuzda.
Kongre salonu içerisinde yapılacak bir etkinlik. Ben biraz önce e, salonda gördüm ama çok büyük böyle e, salon değil. Tabii ki sınırlı bir e, sayıyı orada konuk edebilme durumu var. Bunu nasıl organize ediyorsunuz?
Şöyle var, senin çarpı yedi buçukta çağrımız bir gençlik komisyonunun organize ettiği, bizim Gençlik, Hacı Bektaş Anadolu Kültür Vakfı, Kuşadası Cemevi Gençlik Komisyonu'nun organize ettiği bir etkinlik. Ee, daha çok gençlere yönelik ama şunu hep söylüyoruz. Biz e, Sivas'ta yaşananları biliyoruz. Biz bu ülkede katliamda yaşananları biliyoruz. O gün varalım salonlara sığmayıverelim o gün. Varsın dostumuz düşmanımızın bizim salona sığmadığımızı, alanlara sığmadığımızı görebilsin. Onun için e, bizim yüreğimizle gönlümüz açık. E, salonumuz evet iki yüz iki yüz elli kişi alıyor ama e, aşağıda salon, cem salonumuz var. İnsanlara yan yana olup o gün o, o olayı konuşmak, o gün o yanlışı yani lanet okumak e, hep bizim görevi diye düşünüyorum. Onun için gelmekte tereddüt etmeyelim.
Evet, e,
Yüreğimiz geniş bizim.
ben e, tabii siz de komünel olduğu için yönetimde olan birisisiniz. Egeden Medya Haber'in. E, talebi olursa, Cemevi'nin talebi olursa e, biz e, o programı canlı olarak vermeye adayız. Ve hiçbir beklentisiz tabii.
Şöyle, Şöyle, şöyle çok net söylüyoruz. Böyle bir talep e, öte, e, yani şunu az önce teşekkür ettim, bir daha teşekkür ederim. Gerçekten bizim en küçük etkinliğimizden, kahvaltı etkinliğimizden en büyük etkinliklerimize kadar sürekli bizim yanımızda olduğunuz, yanımızda olduğunuz için e, bu konuda zaten talep değil, e, bu olan bir şey olduğu için de biz <laughs> ona ilgili sorun yok zaten.
Elimizden geldiğince. Evet, biz de o zaman e, canlı yayınla e, orada olacağız o gün.
Evet. Yan yana olacağız. Aynen öyle. Yan yana olacağız. Yan yana olacağız.
E, etki, etkinliklerimiz tabii ki bitmeyecek bunlarla ilgili olarak. Ben,
Bitmeyecek. Hemen şöyle diyeyim. E, tabii devamında yedi Temmuz'da bizim Aleviler için Yas-ı Matem Ayı dediğimiz Muharrem ayı oruçlarımız başlıyor. E, Muharrem ayı oruçları on iki gün boyunca biz oruç tutuyoruz. E, tabii bizim orucumuz biraz nefse hakim orucu olarak algılıyoruz. Yoksa aç susuz kalmaktan öte, e, aç susuz kalmaktan öte nefsimizi terbiye etmek, gerçekten elimize, belimize, dilimize hakim olmak, bu anlamda toplumun bu anlamda da bilinçlenmesi olduğu için de biz on iki gün boyunca cemevimizde halk lokmalarıyla, tamamen gelen insanların bağışlarıyla oruçlarımızı beraber açacağız, e, beraber sohbet edeceğiz. E, sohbetlerimiz o günün e, siyasi konusu da olabiliyor, e, sohbetimiz doğayla ilgili de olabiliyor, çevrede ilgili olabiliyor, hayvan haklarıyla da ilgili olabiliyor. Yine o dönemde katledilen on iki imamlarla ilgili de olabiliyor. Hemen akabinde on sekizinde de Muharrem Cem'i yürüteceğiz. yirmi bir Temmuz'da da e, geleneksel aşure etkinliğimiz olacak. Aşure ve kurban etkinliğimiz. E, bu şekilde etkinliklerimiz arasında. Kısa dönemdeki etkinliklerimiz böyle diyelim. Muhtemelen Ağustos'un on beş ile on sekiz arasında Hacı Bektaş etkinlikleri var Türkiye genelinde girilen. Oraya gidebilirsek gideceğiz.
bunları yine konuşuruz. <laughs>
Onları konuşuruz. Böyle zaman olduğu için, <laughs> şimdi sizinle çok sık sık görüştüğümüz için çok dar aralıklı etkinliklerimizi paylaşıyoruz.
Evet, yani ailenin dışında değilsiniz.
Ama gelecekle ilgili etkinliklerimiz çok olacak. <laughs>
Ben Ege'den Medya Haber'de ben neyse, Ekrem Örsoğlu neyse, Erdal Kılınç da aynı, Erdoğan Saitoğlu da aynı, Hüseyin Asar da aynı.
Aynen. Teşekkür ederim. Aynen öyle.
Bizim böyle bir e, yapılanmamız var. E, bu yapılanma içerisinde e, katkıları olan herkes bizim yönetimimizdedir zaten.
Aynen öyle. Çok teşekkür ederim.
Biz bu anlayışla e, sür, sürdürüyoruz Ege'den Medya Haber yayınlarını. Evet, e, son iletmek istediklerini alabilir miyim?
Şunu çok net söyleyeyim. Ee, bu ülkede daha huzurlu, daha rahat, daha güzel, daha refah bir şekilde yaşayabilmesi için, bu ülkenin demokrasinin ve bu ülkede adaletin gelişmesi için biz iki Temmuz'da alanlarda olalım. Demokrasiyi ve sesimizi de çok yüksek bir sesle söyleyelim. Sadece onunla ilgili değil, bu ülkede ne kadar antidemokratik olay oluyorsa, ne kadar e, gerçekten ülkeyi karanlığa götürecek şey olsa onun karşısında olmalıyız. Güzellikleri de yüksek sesle alkışlayabilmeliyiz. Güzelliklere de e, Sahip çıkabilmeliyiz. Nedir bu güzellikler? Eğer doğamıza, çevremize, börtü böceğimize zarar gelmiyorsa bunun yanında olacağız. Ama doğamıza zarar veren, çevremize zarar veren, e, kentimizi betona yığan, <laughs> yığan ne kadar kötü şey varsa karşısında duralım.
Ben gülümsüyorum.
E, yani biz şunu diyoruz, Muharrem ayına girmek üzereyiz. Bizim için çok önemlidir. Yani haklının yanında olup haksıza dur diyebilmek. Biz e, bunları söylerken haklı olarak sadece canlı olarak insanlara bahsetmiyoruz. Bitkilerde de, doğada da, hayvanlarda da, börtü böceğe de, herkesin her şeyin yaşama hakkı olduğunu, her şeyin yaşama hakkını sonuna kadar savunmamız gerektiğini de yüksek sesle söyleyelim.
Hepsinin yaşam hakkı var.
Gelin canlar bir olalım diye. Ege'de Medya Haber'e tekrar teşekkür ederim. Kendime de teşekkür ederim çünkü o görüşte ben de varım.
Ben, e, ben öyle demiyorum. Ben diyorum ki mis gibi Anadolu kokulu arkadaşım benim, dostum. E, kalbi altın olan bir e, değerimizdir Erdal Kılınç.
Teşekkür ederim.
E, kendisine ben e, çok çok teşekkür ediyorum bu bugün Yüz Yüze programında benim konuğum olduğu için.
Ben teşekkür ederim. Doğru.
Evet değerli Ege'den Medya Haber takipçilerim, bir Yüz Yüze programının daha sonuna geldik. Bugünkü Yüz Yüze programımızın konusu iki Temmuz Madımak katliamı idi ve ondan önce yapılacak etkinlikle ilgili bilgilendirmeydi. Siz bizden ayrılmadığınız sürece biz yayınlarımızı, yayınlarımıza her zorluğa karşı direnerek devam edeceğiz. Ben size hoşça kalın diyorum ama mutlaka dostça kalın diyorum.
Çok teşekkür ederim.